Çektiğimiz videoda mikrofonu açmayı unutmuşum. Şimdi mikrofonu açıp free kick challenge yapacağız.
Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
Ama ilk başta şu maç bir bitirelim.
İlk yarıyı önde kapatmalarında performansı tabii ki takdir şayan.
Veya direkt bu maçı oynayalım arkadaşlar. Free kick challenge diğer maç
Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Fidan Ali.
Beşiktaş devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı. İkinci yarıda birlikteyiz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Yusuf Özdemir yakalayabilecek mi? Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Gyökeres.
Yakalayabilir. Rosicky. Vinicius Junior. Şuta çeviriyor.
Vinicius direkt.
Arkası gelecek mi?
Helal
Ve top ağlarda. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Vinicius. Aşırtma denedi, olmadı ama.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Dürüm.
Tavuk döner mi yiyeceksin, tantuni mi?
Evet, fark 2 oldu.
İkisi de yan yana.
Aa, Tantuni.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki.
Bekle, tabi buranınki güzel mi?
Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Tamam. Döner.
Oğlum gelsene.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Gel içeri.
Ayağım sabahtan
Can sıkıcı bir durum.
Yavriye
Bana da adam.
sola doğru
Yer misin oğlum?
Evet, ketçap dışında mayonez
Hareketlerini bulmaya çalışıyor.
Hemen müdahale etti.
Olsun.
Makuta.
Ketçap olmayacakmış. Mayonez olacak.
Karaca hala geçit yok.
Evet.
Kararlı bir savunma söz konusu. Gerçekten etkili bir baskı.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar.
Baba ayağıma çok kötü sabahtan beri diken gibi bir şey battı. Ayağıma ayakkabı.
Gel dışarı oturalım. Ya, şuraya oturalım.
Efecan Karaca. Güzel bir pas geldi.
Hoşuma gitti diyor ya.
İlerleyecek bir yol buldu.
Cici dön.
Evet, şut şansı.
Ayakkabı
Top kontrolden çıkıyor.
Burada diken gibi bir şey var.
Bana sorarsan enfes bir mücadele ruhu izliyoruz.
Çıktı mı?
Hemen kesip verecek oğlum tavuk döner basit.
Alanyaspor hocası oyuncuya son
Ne?
Adana pişiyor ya.
direktiflerini veriyor.
Yavrum döner pişmiş şekilde kesiyor veriyor.
Beşiktaş için
Şu arkada telefondan.
Burası da tavuk.
kontratak fırsatı.
Ya oğlum ben oraya atmayacaktım ya. Arkadaşlar.
Güzel yakaladı.
Bir an pasa basmıştım.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Baba şey. Ne diyecektim? Vallahi unuttum.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Belli ki risk alacak havada değil.
Hayır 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 hayır. Tamam ya nasıl ya?
Ve atakları şimdilik sona erdi.
İyileşiyor
Vinicius Junior. Büyük şans. Ve gol!
Maçın hat-trick bir maç.
İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Ben bir
Müthiş bir zeka, mükemmel bir teknik.
Muhteşem bir beceri ve özgüven örneği. Hem kafasını hem ayaklarını çok hızlı kullandı.
Maç sona eriyor.
Baba bir ayağıma bakabilir miyim çorabıma?
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Bak oğlum bırak. Bak sonra geri şey.
Masayı.
Bomba gibi bir performanstı. Vinicius Junior hat-trick'le maçın kahramanı oldu.
Sonra baksan olmuyor mu? Burada insanlar yemek yiyor da.
Ama baba diken gibi.
Olağanüstü bir performans izledik. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Şöyle dönelim. Ne içeceksin oğlum?
İstikrarlı bir top oynuyorlar. Sadece
Twisty mango varsa
ardından gelen fırsatları değerlendiriyor gibi bir stilleri var.
Ayran, kola, fanta.
ayran.
Ben de şalgam alayım ama yanına bardak alayım.
Ya da ben Fanta Fanta aldım.
Fanta.
Var tutturacak bir şey yok.
Bırak oğlum, tutturma işte bir şey.
Ama ne olur.
Yemeğini ye. Bir şey mi izleyeceksin?
Hı hı. Bakalım buranınkine.